Mesele nedir?
Masaru Hanashima.
Birincilikte mi oynadı?
Yaşasın!
Minikler takımından olmaz. Onlar henüz amatör sayılır.
Momoyama Predator sonunda geri dönüyordu. Turnuvaya katılmak için 11 kişi olmamız gerekiyordu ve son anda Reika da bize katıldı. Bakalım neler oluyor. Bu da ne böyle?
Merhaba gençler, gelin bakalım.
Akira Kaguera.
Senin için ne yapabiliriz?
Predators takımına katıldığınızı duydum ve size moral vermeye geldim.
Moral mi?
Bizim takım otomatikman ikinci turda oynayacak zaten. Umarım siz de birinci turu rahatlıkla geçersiniz. Sizinle hiç karşılıklı maç yapmamıştık.
İkinci turda mı?
Geçen yılki derecemizden dolayı ilk tura atladık.
Bizden intikam mı almak istiyorsun?
Gözlerime inanamıyorum. Amirolla'nın imparatoru Akira Kageura bize moral vermeye gelmiş. Ne güzel.
Buna hiç gerek yoktu.
Ha?
Bize moral vermek için boşuna zahmet etmişsin. Bu turnuvayı zaten biz kazanıp şampiyon olacağız.
Şu imparatorluk ünvanına fazla alışmasan iyi edersin Akira. Yakında kaybedeceksin.
İmparatorlukla yönetilen bütün ülkeler dağıldı. Hem ne derler bilirsin. Güzel şeyler çabuk biter.
Bu yıl maçlarda seni ben tutacağım. Bilmiş ol bunu. Bu sefer işin çok zor.
Hey, durun biraz. Bu 300'lere iyi bir terbiye gerekiyor. Kusura bakmayın, geldiğiniz için sağ olun. Durun beni bekleyin, sizi saygısızlar.
Hey Akira, Takuma. Bir dakika. Bizim takımda birinci turu kolayca geçecek. Bundan emin olun. Artık maçta görüşürüz ha? <laughs>
Özellikle şu üçüzleri hizaya soksanız iyi olur. Bu kadar da küstahlık olmaz.
Bu çocuk Kota, sakin ol.
Tamam
Kota'yı mı kastediyorsunuz?
Evet.
Auto Takuma yüzünden kızdı.
Geçen yılki maç mı?
Evet. Geçen yıl Heavenly karşısında galip durumdaydık ama sonra maça Takuma girip 3 gol attı ve Kota da buna gerçekten çok bozuldu.
Predators kazandığı halde bunu sorun etti demek.
Evet.
Oh.
Taktik mi?
Evet, bir şeyler düşünmüşsünüzdür.
Doğrusu pek düşünmedim. Şimdilik bildiğiniz gibi çalışın.
Ama bu şekilde ilerleyemeyiz ki. Şu anda hedefimizde sadece yerel turnuva var.
Yoksa korkuyor musunuz?
Hayır. Sadece takımımız tam oturmadı. Uyumlu ve homojen bir grup olmalıyız. Ve bu da ancak çalışarak olur.
Ve tabii kilo vererek.
Ne dediğinin farkında mısın sen? Turnuvaya katılabiliyorsak bunu Reika'ya borçluyuz. Unuttun galiba.
Doğru söylüyor. Bu takımda hepimiz eşit durumdayız.
Biz kimseyi kırmak istemiyoruz. Ama koç, haksız sayılmayız.
Bakın, herkes aynı topla oynar.
Ha?
Ama tamam, bu konuyu düşüneceğim.
Reika, lütfen sen onları aldırma.
Evet Reika. Sen olmasaydın asla bir takım olamazdık biz.
Oh, peki.
Hoş geldiniz. Gününüz nasıl geçti?
Hoş bulduk Matsushima.
Merhaba hayatım, hoş geldin.
Merhaba anneciğim.
Ama saat daha erken. Bugün senin piyano dersin yok muydu?
Ah, evet ama öğretmen dersi son anda iptal etti. Ben de eve geldim.
Anladım, peki. Ben çıkıyorum. Kuaförde randevum var, fazla gecikmem, tamam mı?
Peki, güle güle.
Küçük hanım, yıkanacak giysiniz var mı?
Bugün yok, teşekkür ederim.
Ben çıkıyorum Matsushima. Ev sana emanet.
Merak etmeyin efendim, araba kapıda bekliyor.
Teşekkür ederim.
Annenize fark ettirmeden eşofmanınızı yıkayıp dolabınıza kaldırdım küçük hanım.
Teşekkür ederim Matsushima.
Ve tabii kilo vererek.
Böyle yaparsak ya da Furuya kardeşleri orta sahaya mı yerleştirsem?
Dur, üçlümü yeme.
Anlamadım. Ne üçlüsüymüş bu? Sen neden bahsediyorsun böyle?
O fıstıklar şimdi bana lazım lütfen. Karnın açsa dolapta bir sürü yemek var.
Fıstıklarla ne yaptığını sorabilir miyim?
Oyuncularımın sahadaki pozisyonlarını belirliyorum.
Efendim? Bence çok iyi olmuş.
Ha? İyi olan nedir?
Çocukları çalıştırmayı kabul etmen. Günün bu saatlerinde sen genellikle televizyonun karşısına oturur bir şeyler yer sonra da horlamaya başlardın. Haksız mıyım? <laughs> İhtiyar adamlar gibi pineklemen hiç hoşuma gitmiyordu.
Horlamak mı?
İyi olmuş.
Pineklemek mi? Sen de 2 dakikada bana neler dedin.
Kızma canım. Aslında iyi bir şey söylüyorum. İnsanın hayatta bir hedefi olmalı. Haksız mıyım? Çok sevindim.
Dur! O bademler rakip takımın oyuncularıydı. Of tamam vazgeçiyorum.
<laughs> Hemen pes etmek olmaz. O çocukları düşün. Sana ihtiyaçları var. Hop! En büyük koç masörü hop!
<laughs> Dalga geçme.
Günaydın. Bakıyorum bu sabah erkencisin.
Ümitsiz vaka.
Bak Reyka, toptan korktuğun müddetçe iyi bir futbolcu olamazsın.
Dinleyin. Bugün size birkaç hücum hareketi göstereceğim. İyi izleyin.
Taktik konusunu düşündünüz mü koç?
Hadi lütfen gösterin.
Hayır, daha değil. Her şeyin bir zamanı var. Reyka, sen iyi misin? Maçlarda bundan çok daha fazla yorulacaksın. Güçlenmen lazım, yoksa sahada düşer kalırsın Reyka.
O biliyorum. Çok çalışıyorum.
Aferin. Yeni ısınma hareketleri vereceğim. 5 tur daha koş. Ama istediğin zaman dinlenebilirsin. Bunu her gün yaparsan hem kilo verirsin hem güçlenirsin.
Ay tamam.
Hı? Biz de maç sırasında pozisyonlarımızı belirleyeceğiz. Şunya, sen yine kalede duracaksın.
Peki.
Sizler de üçerli gruplara ayrılıp sürekli pozisyon değiştireceksiniz. Yani her konumda oynamış olacaksınız.
Ben de mi?
Evet, sen de tabii ki. Böylece en iyi hangi pozisyondayken oynadığınızı göreceğim. Ama her konumda oynamayı öğrenmelisiniz.
<laughs> Yaşasın!
Hı? Pekala. O halde hazır ve hücum.
Hazır ve hücum mu?
Bu taktiğin adıdır. Ama maçta sadece hücum deriz.
Bu taktik kontratak durumlarında uygulanır. Defans oyuncusu topu kapıp mümkün olduğunca uzağa pas atar. Pası alan hücum oyuncusu ya kendi atağını geliştirir ya da arkadaşlarına pas verir. <laughs> O da genellikle topu dışarı gönderir. İkinci taktikte üç kişi paslaşır. Adı üçgen taktiğidir. Furuya kardeşler de şu anda orta sahada rakip kaleye doğru ilerlerken birbiriyle paslaşıyor. Ve içlerinden biri şutunu atıyor. Üçüncü ve son taktiğimizin adı da hızlı hücumdur. Orta saha oyuncuları aralarında paslaşarak hızla rakip takımın kalesine ilerler.
Durun! Böyle bir durumda kimin kaleye şut atması gerekir söyleyin.
Teorik olarak Kota'nın.
Doğru. Gol atma ihtimali yüksek olan oyunculardan biri. Peki başka kim var?
Beni tutan kimse yok.
Çok doğru Erika. Biriniz otomatik olarak serbest kalıyor. O yüzden rakip tarafından tutulmayan kişiye pas vermelisiniz. Tekrar başlayın ve dediğim gibi yapın.
Tamam.
Bitti mi?
Bitti.
Pekala, biraz soluklan. Sonra da arkadaşlarına katıl.
Şey ben sizden bir şey isteyecektim.
Hı?
Mümkün mü?
Dinliyorum.
Tüm gücünüzle bana sert bir şut atmanızı istiyorum.
Ne?
Lütfen efendim.
İstediğin kadar uğraş. Sana zarar verecek bir şey yapamam.
Ama lütfen.
Beni zor durumda bırakıyorsun. Peki kıpırdama. Hı? Pekala. Hı? Öncelikle gözlerini kapatmayacaksın.
Nasıl? Aa,
Gözünü toptan ayırma, yoksa canın fena yanabilir. Bir şey olmadı değil mi?
aa,
İyi bari. Dikkatini vermezsen top sana çarpıp zarar verebilir. Mesela burnun kanayabilir.
aa,
O yüzden gözünü toptan ayırmamalısın. Üzerine gelen toptan korkma. Vücudunun bir parçası gibi ona hakim olmaya çalış.
aa.
Tabii bunun için de topun yönüne dikkat etmelisin.
Peki.
Güzel. O zaman şimdi daha yumuşak şutlarla deneyelim.
Tamam.
Reika,
Bir dakika.
girebilir miyim? Ne yapıyorsun tatlım?
Ben mi? Hiç. Yatmaya hazırlanıyordum. Bir şey mi oldu?
Hayır canım. Piyano resitalinde ne çalacağını merak etmiştim de.
Ne? Piyano resitali mi? Henüz hazır değilim.
Hazır değil misin? Ama sen yıllardır bu resital için çalışmıyor musun?
Resital gelecek yıl anne.
Öyle mi? Demek ki tarihleri karıştırmışım.
Galiba.
Ah güzel. O halde mesele yok. İyi uykular güzel kızım.
İyi geceler anneciğim.
Senin resitalin için şimdiden elbisemi sipariş ettim bile.
Ya ne güzel.
Üçgen!
Kota! Ruji!
Ha, kusura bakmayın geciktim. Biliyorsunuz ilk maçımız yarın. Çocuklar nasıl, her şey yolunda mı?
Buyurun kendiniz görün.
Kontra atak! Harikasın Şunya. Reika dinle. Rakibini durduramıyorsan en azından onu oyala. Savunmanın yetişmesi için vakit kazandır, olur mu? Bu çok işimize yarar, inan bana.
Özür dilerim.
Biraz konuşalım mı?
Koç, bu kız henüz hazır değil gibi.
Artık durup dinlenmeden sahayı 5 tur koşabiliyor. Toptan korkmamayı da öğrendi. Büyük gelişme kaydetti.
Siz öyle diyorsanız peki.
Dinleyin arkadaşlar, aynı hata tekrarlıyoruz şimdi.
Kızın kulağına ne söyledi öyle?
Bilmiyorum ama galiba şimdi öğreneceğiz.
Bu tarafa.
Harikaydın Reika. Senin sayende savunmamız zaman kazandı bak.
Şimdi anlaşıldı. Ona duvar gibi durmasını söylemiş.
Bu her zaman işe yaramaz.
Ha?
Senin sayende Reika'nın kendine güveni geldi.
Evet ama rakip takım Reika'nın korktuğunu anlarsa işimiz çok zorlaşır.
Haklısın. Bu taktik uzun süre işe yaramayabilir.
Duvarda delik varsa pek bir işe yaramaz.
Evet, az önce dediğim buydu işte. Pekala, mola veriyoruz. Toplanın bakalım. Başkanımız size bir şey söyleyecek.
Çalışmamızı böldüğünüzün farkında değil misiniz acaba?
Seni saygısız çocuk. Ben yarın giyeceğiniz formaları getiriyorum. Sen bana neler diyorsun? Böylesine nankörlük derler.
Gerçekten mi? Çok teşekkür ederiz efendim.
<clears throat> Bildiğiniz gibi yarın çok önemli bir maçınız var.
Bu kadar konuşma yeter. Formalarımızı verin ve bizi daha fazla oyalamayın, tamam mı?
Gördüğünüz gibi yanlış bir zamanda geldiniz.
Anlamadım. Hey! Dur, ne yapıyorsun sen?
İyi fikir. Böylece vakit kaybetmeyiz.
Bekleyin.
Fark ettiniz mi? Önceki formamızın aynı bu.
Hadi çocuklar. En azından bir teşekkür edin bari.
Teşekkür ederiz.
Reyka. Az önce dikkat ettim de gözünü toptan bir an olsun ayırmadın. Büyük gelişme kaydettin. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Fabrika senin bedenine uyan forma yapmak için fazladan para istedi. Aman diyeyim, dikkatli kullan. İlk günden eskitme, anlaştık mı?
Teşekkür ederim Sayın Başkan.
Hı? Acaba bir sorun mu var? Hoşunuza gitse de gitmese de Reyka bu takımda.
Buraya kilo vermeye gelmiş.
Lütfen ona kulak asma.
Hepimiz senin arkandayız. Sakın moralini bozma.
Yeter. Fazla zaman kaybettik. Başladığımız egzersizi bitirelim, sonra da paydos edelim. Son söz senin. Seni dinliyoruz kaptan.
Bilemedim ki.
Yarınki maçta başarılar kaptan. Kaptan takımına liderlik eden kişidir, öyle değil mi? Yani bir anlamda başbakan gibidir.
Hayır anne, hiç ilgisi yok.
Belki yok ama sonuçta ikisi de lider. Her neyse, bir anne olarak oğlumla gurur duyuyorum. Yarınki maçta ilk 11'desin. Üstelik takım kaptanısın. Daha ne olsun ki?
Haklısın. İnanması çok zor ama nasıl olduysa oldu işte.
Hadi ye hayatım. Yarın için güç toplaman gerekiyor, tamam mı?
Rakip takım bizi asla yenemez. Onları böyle yutacağız işte. Bir lokmada.
Ah.
Günaydın Erika. Bu sabah erken kalkmışsın bakıyorum.
Bakıyorum sen de öyle.
Çok heyecanlıyım. Gece doğru dürüst uyuyamadım. Ben de biraz yürüyüş yapayım dedim. Galiba sen de benim gibisin ha?
Benden sana ne?
Hı? Aa, şuraya bak.
Reika!
Günaydın.
Sana da günaydın ama şimdiden antrenmana mı başladın sen?
Evet. Takıma ayak bağı olmamak için çok sıkı çalışmam gerekiyor.
Kimse böyle olduğunu düşünmüyor.
Siz değil. Ama ya Kota?
Aldırma sen ona. O çocuk hep aksidir zaten. İstersen birlikte çalışalım. Ne dersin?
Çok sevinirim.
Sen ne diyorsun Şo?
Sorulur mu hiç? İyi ama Furuya kardeşler de burada.
Gördüm.
Günaydın.
Sizin burada ne işiniz var? Reika'yı çalıştırmaya mı geldiniz yoksa?
Ha, siz nereden biliyorsunuz? Reika'nın burada olduğunu biliyor muydunuz?
Elbette. Her sabah geliyor.
Bunu bile bile neden ona kötü davranıyorsun Kota, söyler misin?
Kota.
Hı?
Ah, İnan bana. İnan bana, ben de futbolu seviyorum. Benim amacım kilo vermek değil, bu takımda oynamak. Artık bana takım arkadaşın gibi davranır mısın lütfen?
Evet Kota. Sana bir soru soruldu. Cevap ver.
Geç bakalım şuraya.
Dikkat et Reika.
Lütfen bekler misin biraz Kota? Emin misin? Kota'nın şutları serttir. Bunu biliyorsun.
Başardın.
Reika harikaydın.
Kota ve biz çok başarılı bulduk.
Başardın. Tebrik ederim.
Korkunu yendin artık, harika. Ha, ne oldu? Kendini iyi hissetmiyor musun?
İyiyim. Sadece biraz yoruldum.
Hey!
Ne yapıyorsunuz orada? Siz de mi uyuyamadınız?
Gördün mü bak, bütün takım toplandı.
Artık gerçek anlamda bir takım olduk. Söyle kaptan, hazır mısın?
Hı. Sabah antrenmanına hazır mıyız?
Hazırız. Bir dakika, hiçbirimiz uyumamışız. Ya maçta düşüp kalırsak?
Hayır.
Biz gayet güzel uyuduk.
雨を降らす雲が好きじゃないのは自分に似ているから。明るくしなきゃって思うけれど、何をしていいかわからない。周りと比べちゃいけないけど、時々羨ましくて。
鏡に向かい真似してみても結局誰も振り向かない。植木鉢で咲く花やカゴの中で生きてる鳥は本当の自分の場所じゃないと疑うことなんてしないはずさ。僕は僕だから何度も何度も今まで諦めようって思ったよ。夢見たこの道を。でもどんなにどんなに泣いても気づけば負けるもんかと立ち上がってる。雨時々晴れのち虹。
<laughs> İşte büyük maç başlıyor. Çok heyecanlıyım.
Lütfen sakin olur musun?
Çok. <laughs> Heyecandan öleceğim.
Üç kardeşe dikkat et kaptan.
Bir dakika, ne oluyor burada? İlk maçımızı kaybedeceğimizi sakın söyleme bana. Ne olacağını merak ediyorsanız gelecek bölümü mutlaka izleyin.
ただ憧れて。